Hocam selamünaleyküm. Dinimizde yoga yapmanın hükmü nedir?
Yoga ülkemizde son yıllarda ne yazık ki çok yaygınlaşan ve normalleşen bir uygulama haline geldi. Hinduizm ve Budizm'de kişiye bir takım ilahi bilgiler kazandırarak onun arınmasına, hakikate ulaşmasına yardımcı olmak amacıyla uygulanan bir yöntemdir. Yoga merkezlerinin büyük bir kısmı bedensel egzersiz ve psikolojik terapi faaliyetleri görünümünde işleyişlerini devam ettirdiklerini ve kendilerini bu dinlerden ayrıştırdıklarını iddia ederler. Bu söylem tam olarak gerçeği yansıtmaz çünkü Hint dinlerinde yoga dini bir uygulama olarak varlığını sürdürür. Biz bunu dini bir ritüel olarak yapmıyoruz söylemi ancak çelişki içerir. Ayrıca Dünya Sağlık Örgütü'nün verilerine göre en yüksek intihar oranlarının Budist ve Yahudi dinleri arasından çıkıyor olması da dikkat çekicidir. Bir Müslümanın başka bir dinin inanç veya ibadetlerine dayandığını bilerek yoga yapması caiz değildir. Kişinin kendi dininin inanç ve ibadetlerini terk ederek başka dinlere ve inançlara ait ibadet şekillerinden medet umması düşünülemez. Ki Peygamber Efendimizin iki gözümün nuru diye bahsettiği namaz en güzel zihni arınmadır. Kişinin sıkıntısını, stresini, bütün dünya işlerini geride bırakarak sadece Rabbi ile baş başa kalmasıdır. Oruç ibadeti bedenimizle birlikte ruhumuza da detoks yaptıran bir şifalanma şeklidir. Hac ibadeti baştan sona bir arınmadır. Rabbimiz son din olan İslam'ı kemale erdirip her türlü ihtiyacımızın karşılanması için bize yollar göstermiştir. Yeter ki aramayı bilelim.